Şimdi bu, bu soruyu çözelim. Ee, sekiz faktöriyel şöyle yazabiliriz. yedi faktöriyel çarpı sekiz artı yedi faktöriyel bölü dokuz faktöriyeli şöyle yazabiliriz. yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı dokuz. Şimdi dikkatli bakarsak sekiz tane yedi faktöriyel burada var. Bir tane de burada var. sekiz tane şöyle yazalım. Bir tane de burada var. Şuraya çarptığımızda bura ne olur? yetmiş iki olur. yetmiş iki tane de nerede var? Paydada var. Yukarıları toplarsak dokuz tane yedi faktöriyel bölü burası da sekiz çarpı dokuz yani yetmiş iki tane olur. Şöyle sadeleştirirsek dokuzlar da gider. En son bir bölü sekiz kalır. Şimdi bu soruyu yaparken on beş ile bölümden kalan nedir diyor. Şimdi sıfır faktöriyel kısaca burada içerisinde on beş çarpanın bulunduğu bütün faktöriyeller sıfırdır. Bakalım on beş faktöriyel nerede bulabileceğiz biz? sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel bir, iki faktöriyel bir çarpı ikiden iki, üç faktöriyel iki faktöriyel çarpı üçten altı, dört faktöriyel üç faktöriyel çarpı dörtten yirmi dört. Çünkü şurası altı idi. Şuraya şunun yerine altı yazarsak dört çarpı altı yirmi dört olur. beş faktöriyel dört faktöriyel çarpı beş. dört faktöriyel burada neydi? yirmi dörttü. Şuraya yazarsak beş çarpı yirmi dört. Bunun içerisinden biz on beş elde edebilir miyiz? Elde edebiliriz. Nasıl? üç çarpı sekiz diye yazarsak yirmi dördü. Şurası on beş olur. Artık on beş, beş faktöriyelde on beş çarpan olduğuna göre altı faktöriyelde de on beş çarpanı vardır. yedi faktöriyelde de vardır. Dolayısıyla iki bin yedide dahil olmak üzere beş faktöriyelin itibaren hepsi sıfırdır. Burada geriye ne kaldı? Ee, bir de dört faktöriyel var. Biz sadece şunların toplamına bakacağız. Bunların toplamında ne olur? bir, iki, dört, on, otuz dört yapıyor. otuz dördün on beş ile bölümünden kalan da dörttür. Bu tip sorularda kaç tane kırk, on, kaç basamak sıfırdır sorularında biz beş tane sayısını bulacağız. Bunu bulurken de şöyle yapacağız. kırk beşi beşe e, buradaki bölüm beşe bölünemeyesiye kadar devam ediyoruz. dokuz kere beş. E şimdi bu dokuz beşe tekrar bölündüğünü bölüne, bölüyorum. Artık bu bölmeyi devam ettiremem. Şu ikisinin toplamı kadar beş olduğundan o kadar da on vardır. yetmiş beş faktöriyel sayısında kaç tane sekiz çarpanı vardır diyor. Onun için biz önce e, bu çarpan içerisinde yetmiş beş faktöriyel içerisinde kaç tane ikinin olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bulmalıyız. Onun için de yetmiş beşi ikiye şuradaki bölüm artık ikiye bölünmediği için buraya kadar bölme yapıyoruz. Buradaki bölümleri topladığımızda yetmiş bir yapar. yetmiş bir tane iki olduğuna göre, yani diyelim ki şu şekilde, bakın diyelim böyle böyle kaç tane iki var? Nokta nokta nokta. Kaç tane daha yazalım. Bu, buradaki ikilerin sayısı yetmiş birmiş. Şimdi her üç tane ikinin çarpımı sekiz yapar. O zaman biz burada ne yapacağız? yetmiş bir tane iki çarpanında kaç tane üçlü grup olduğunu bulacağız. Bunların her biri sekiz çarpanıdır. yetmiş bir içerisinde üçlü grupların sayısı yirmi üç, yirmi üç tane olduğu için cevap yirmi üç. Dolayısıyla cevabımız Edirne.